Kanki gel gel zombik.
Ay efendim efendim Allah.
Kankacığım bugün Roblox'tayız ve bu deli öğretmen uyuyakalmış.
Aha. Abo.
Görüyor musun?
Oh ben şöyle bir göbeğinde zıplayayım. Çek bir beni bakayım.
Evet, çekil bu önümdeki Light King kimsin, çekil ya, Allah Allah, fotoğraf çekilecek mi ya?
Vallahi ya.
Neyse gel kanka, buradan çıkmamız lazım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Okuldan kaçacağız.
Tamam kanki. Şurada geniş bir yazı var. Bu ne? Bastım.
O bir işe yaramıyor kanka.
Bir daha basayım.
Gel gel şuraya koş.
Evet.
Şeyi, e, sınıf neydir?
Tam sandalye sandalye.
Bunun adı neydi?
Hop.
Masa masa masayı koydum. Hadi gidelim.
Valla ben sandalye koydum hop. Şuradan atladım.
Oy, bu neymiş? Paralıymış. Peki bu videoya kaç beğeni gelir kanka?
Peki. Kardeş bir on bin like gelir bakalım.
Hadi bakayım arkadaşlar, güzel bir beğeni atan Roblox'a başladık.
Evet gel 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 gel.
Şimdi geldim. Oğlum bu nasıl okul ya? Fabrika gibi yemin ederim.
Vallahi bilmiyorum. Bu ne? Bu düğmeye de bastım.
Ben de bastım.
Oha.
Aa,
Ben uçuyorum.
basıp uçacak mıyız?
Hop. Aynen kardeş. Hadi gel bakayım, bekliyorum.
Ay, bu neymiş oğlum?
Düşme helal, gel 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 gel.
Abo. Geldim.
Atla gel kardeş.
Geldim kardeş. Oh be.
Gel kardeş.
Oh be.
Şuradan ben bir çıkayım hemen.
Ben de çıkayım.
He.
E, düğmeye basacağız, gel.
Ha. Tamam.
Gel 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 gel.
Hop bastım. He.
Şimdi çalışacak herhalde. İnip inip çıkacak mı? <laughs> Hayt, evet.
Aynen kardeş. Devam et.
Yapıştır, yapıştır buradan.
Şuradan hop. Geç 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 geç.
Koş koş koş. Oğlum bu nasıl bir okul ya? Borular, bacalar.
Vallahi Allah.
Aha.
Oğlum dur. Yanlışlıkla E'ye bastım ben. Heh.
Kanka buradan nereye? Aha şuraya gideceğiz.
Aa, aynen aynen aynen.
Bak buraya.
Şu varili koydum ben.
Şş. Varil değil, beş yüz şey aldım kanka.
Tam bir
Görüyor musun?
En, aha. Ne o? Merdiven. Aa, merdiven çok mantıklı.
Merdiven.
Hop hop.
Vallahi merdivene çıkılıyor.
Aa, merdiven yetişiyor mu?
Yetişiyor. Gel.
Dur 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 bekle, ben bir ben kaldım burada.
Gel kanka, merdivenin en ucuna bas, tamam mı?
Tamam da. Oğlum ben de merdiven buga girdi.
Nasıl ya? Orada respawn yap. Bas respawn'a.
Heh, tamam.
Heh. Gel bacanak, gel bacanak.
Dur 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 bekle, gelemiyorum oğlum, bekle gitme.
Hadi bekliyorum, çabuk.
Korkuyorum. Oğlum merdiven ne kadar saçma. Heh geldim. Nereden gitti?
Gel kanka. Aşağı atla.
Ha buradan. Gel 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 gel.
Yürü yürü, yapıştır yapıştır babacığım, yapıştır.
Allah. F P S'e geçtim yanlışlıkla.
Evet, buradan ne tarafı ya?
Hayda burada bir yol var.
Burası değil.
Oradan değil. Buradan.
Değil.
Buradan değil. Hop atla gel.
Oğlum bu nasıl bir okul ya? Hey! Adamın hor horultuması geliyor.
Kanki.
Kanka bak bak burada. Gel biz buradan kaçtık az evvel.
Oo. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Beden şey kapıdaki nöbetçi hocalar görmesin bizi.
Allah, bir de o var değil mi ya? Nöbetçi hocalar mı var?
Allah bismillahirrahmanirrahim. Hoca geliyor, hoca geliyor, hoca geliyor, hoca geliyor.
Allah!
Hocam.
<laughs> Hocam.
Hocam kayayı yakalayın. Anahtar lazım bize. Enektar, enektar.
Allahu Ekber.
Kırmızı.
Adam peşimde. Neredesin sen?
Geliyor, kaçıyorum ben. Adam benim peşimde oğlum.
Kırmızı anahtar. Benim de peşimde. Demek ikimiz de kovalıyor.
Aha. Gördüm, gördüm, gördüm kırmızı anahtarı.
Nerede?
Abi nane yedik.
<laughs> Nane yedik yine yedik. Çabuk çabuk.
Nane yedik.
Yakalayacak beni.
Hocam. Hocam kayayı yakalayın.
Allahu Ekber.
Kayayı yakalayın. Arkanızda arkanızda hocam.
<laughs> Adam arkamdan.
Bu nasıl hoca böyle ya? Tipe bak. Göbekli hocam olur. Hop.
Abo geliyor oğlum.
Ben kaçtım ben kaçtım. Tam kapıyı üstüne kapattım evet.
Kaçtın mı? Oy.
Oh.
Oh. Oh.
Son dakikada yürü ya. Kanki ben şu oyunun seslerini bir iki tık açayım.
Yemin ederim. Aç aç, sesleri çok güzel. Ben açtım.
Hatta o zaman beş tık açtım.
Beş tıklayacağım. üç yeterli.
Ne? Yok kanki bende oyunun normal ana sesleri de kısık.
Ha. Ben açtım vallahi, çok güzel. Burada nereye?
Hop. Bu ne hocam? Allah bismillah.
Trambolin mi bu?
Evet.
Oy, nereye gittin?
Trambolin ben aşağı boyladım direkt.
Gel hadi gel. Yalnız oyunda biraz kasma mı var, bana mı öyle geliyor?
Hop. Sana öyle geliyor çünkü sen yüksek ihtimal gene internet kablosunu bağlamadın.
Ha, unuttum.
Aslında şunu anlasan bir güzel olacak.
<gasps> Of, oğlum düştüm aşağıya.
Sen neredesin?
Arkandayım. Allah'ım ya.
Ha, gel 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 gel.
Oğlum ikidir aynı saçma sapan yerde düşüyorum ha.
Oh ben şöyle bir geçeyim.
Geliyorum.
Tamam.
Buradan ne tarafa? Yukarı.
Abo! Var ya ben efsane kaçtım he.
Evet, buradan buraya. Buradan.
Abicim beni niye zıplatmıyorsun ki?
Aha oğlum bu ne güzelmiş bu.
Hop tamam. Hadi.
Vallahi çok iyiymiş bu ya.
Helal.
Hop zıplaya zıplaya.
Kanki burası da çok eğlenceli.
Çok zevkliymiş bu oyun. Ben bu oyuna bayıldım.
Gel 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 gel. Vallahi ben de bayıldım he. Bir de Roblox'un artık bütün oyunları Türkçe olmuş, fark ettin mi?
Evet, şimdi ne diyor? Hı. Evet evet, Türkçe dil desteği gelmiş. Ana basket atacağız kanka.
Evet de.
Basket atmadan açılmıyor kapı galiba. Gene aldık.
Açmak için bir çalışma.
Oğlum nereye attım? Aha giriyordu lan az kalsın.
Aa ben attım lan.
Nasıl attın?
Ben tek oğlum biz eskiden ben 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 dede dedemin dedesinin dedesinin torunu.
Aha. Arkanda arkanda.
Ne arkamda oğlum, önümde.
Adam.
Bir de bisikletten geliyor.
Ay. <laughs>
Hocam tuvaletim geldi vallahi altıma işeyeceğim bak.
Abi gene mi anahtar?
Aha. Yok yok ben direkt daldım tuvalete.
Tuvalete mi?
Hocam tuvalete girdim.
Ben de girdim.
Hocam yürü git. La ağzına tükürdümün hocası tuvalette yakaladı beni.
Aa buldum, ikinci tuvaletmiş kanka.
Hangi ikinci?
Şey o tuvalet e, ortadaki tuvalete girecekmişsin. Sen yanlış yaptın.
Ortadaki mi?
He.
Hocam hırlayıp durma vallahi köpüşe benziyorsun zaten.
<laughs> Hadi gel gel.
Adamın canını sıkma vallahi.
Ha.
Ortalık yeri vallahi salıveririm ha.
Ee, çabuk çabuk çabuk.
Geliyorum bekle.
O direkt ortaya gir, tamam mı?
Ortaya geliyorum kardeş.
Oğlum adam tam peşinden geliyor ya. Acayip bir şey bu.
Vallahi ha.
Atla bacanak.
Tipine tükürdüm.
Gel bakayım buradan nereye? Allah'ım gene mi basket?
Buradan mı?
Aa şu yukarıyı vuracağız. <gasps> Hay vallahi mı?
Yok attım ha. Va- Oğlum benim dedemin dedesinin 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 torunu basketçi olduğu için ben de basketçi oldum herhalde.
Vay yavrum vay. Şimdi ben...
E tabii ki kankisi.
Allah'ım nereye attım ya?
Ben çıkıyorum.
Sen çık çık.
Gelirsin burada lazerler var, dikkat et onlara.
Aa bu top niye bug'a girdi?
Enteresan.
Hayda. Allah kaçamadım. Aa ben cızır cızır var ya, ben ızgara köfte oldum ha.
Aha vurdum. Ya. Hemen hemen geliyorum kanka.
Vallahi. Sen neredesin?
Ben daha yeni basket attım ya.
Oha. Hadi yürü.
Geldim. Buradan ne tarafı ya?
Bak burada ızgara köfte oluyorsun, dikkat et.
Oy, dropper gibi şeydeki.
Aynen aynen Minecraft'taki.
Minecraft'taki.
Aynen öyle.
Evet, şu köşeden köşeden. Güzel. Oğlum bu nasıl bir okuldur ya?
Hop. Zınk. Tamam. Niye öyle mıstık fıstık mıstık gibi fıstık gibi okul.
Ya okula baksana, her her şey var okulda.
Gel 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 gel.
Yok yok. Doğru mu gittin? Emin misin?
I don't. Aa, aa buradan lan.
Oradan. Allah'ım havalandırmadan okulun neresine gidiyoruz?
Hadi gel. Buradan. Sağ her zaman iyidir. Değilmiş.
Değilmiş kanka, sormuş. Evet, şuradan girelim.
Tamam gel. Hop şöyle.
Evet.
Tamam buradan. Zıbap dedim, indim ben.
Kesin gene gelecek bak, ben sana söyleyeyim.
Bu ne hocam?
Bu neymiş?
Enerji drink verdi.
Oy.
Oy! Speedrun yapıyoruz lan, gel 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 gel.
Allah'ım ya, düştüm.
Düştün değil mi?
Evet.
<laughs> Şaşırdık mı? Yo.
E, hayır. Hayır.
Bir de bunun yüksek ihtimal süresi var var ya, hızlı hızlı bitirmeye çalış.
Süre yok kanka, gözükmüyor.
Kanki ama oyundaki içecekleri süresi var ya.
Ha. Olabilir.
Hop.
Evet, burada nereye?
Hop.
Allah'ım ya.
Çünkü baksana e, ben Roblox'ta bu hani bir tane Roblox indirdiğinde ilk başta
Hmm. İlk başta ne?
oh.
Düştü mü?
Hani yok düşmedim, geçtim de ben. Bu Roblox'u ilk başta indirdiğinde bir tane de single player indiriyor ya.
Evet.
Kanki onu hiç oynadın mı sen?
Hayır.
Kanki bak oyunda ben birkaç kere denedim, böyle içecekleri falan bu sarı şeylerle yeniliyorsun işte. Bu sarı falan çizgiler onun için.
Allah Allah.
Sen bir kere mesela durduğun an içeceğin süresi bittiği an kalıyorsun ortada.
Ya hak. Geldim.
Oh ne geğirdin ama değil mi he?
Uy. Vallahi kustum ya. Anam öğretmen içeride.
<laughs> Hocam yarışak mı? Ben biliyorum.
Oy, hocayla yarışacağız mı şimdi?
Hop. Bir, üç, iki, bir.
iki, bir.
Hoca hile yaptı.
Hangi tuş gidiyor? Hangi tuş gidiyorum?
Kanki masum sağ. Anlamadım ki oğlum.
Ay, müzik varmış bunda ya. Allah'ım ya Rabbim.
Evet de ben ne yapacağım bilmiyorum. Ben de oyunun sesi bir de çok açık.
Ya çok çok müzik var.
İnşallah.
Çok müzik var. Telif yeriz bundan. E ben ben yeriz yeriz.
Değil mi? Yer miyiz?
Ben neyse ben adamı geçeceğim bu öğretmeni.
Kapattım ben.
Hadi bakayım.
Oğlum hoca beni bayağı solladı geçti.
Hoca hocam. Oy, ben hocayı solladım kanka. Oyun dehşet.
Allah Allah, beni de hoca solladı. Ama ben müziği kapatmakla uğraştım. Şimdi telifle uğraşmak istemiyorum.
Evet. Evet. Bir de telif yiyeceğiz buradan ya. Vallahi billahi.
Evet. Bir de müzik telifi en sıkıntılı.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Evet.
Ben, ben, ben galiba geçtim.
Hop geliyorum geliyorum bekle.
Vallahi geçtim.
Ben, ben ikinci olsam bir şey olur mu?
Oo. Yo, bir şey olmaz kanka.
Sen kaybettin dedi, beni öldürdü.
Ve nasıl öldün mü sen? Ben geçtim kanka.
He. Bekle geliyorum, bekle bir iki dakika orada.
Tamam. Oh be.
Şöyle kırmızı, sarı, yeşil, let's go.
Çok yorucu. Senin gelene kadar zaten
Oğlum bu hoca beni nasıl bu kadar hızlı geçiyor ilk başta?
vallahi e, beni de geçiyor. Ama sonra geçiyorsun sen bunu.
Geçiyor mu?
Evet evet geçiyor.
Nerede geçiyor?
Biraz şey yap, düzgün kullan. Geçiyorsun. Oğlum zaten burada nasıl çıkacağız burayı bilmiyorum ya.
He. Sen neredesin ki? Aa ben birinciyim.
Ben geç hocayı da buradan yukarı çıkmak lazım.
Hocayı geçiyorum. Zınk, zınk.
Ha.
Neden yukarı oğlum? Ben görmediğim için bir şey diyemiyorum.
Tamam sen gel şimdi anlarsın ne demek istediğimi. Bitirdin mi?
Yok bitiriyorum, az kaldı.
Tamam.
Şu bir tane kırmızı yerden çıkıyorduk ya, tam oradayım.
Tamam kanka.
Şöyle hop zınk dedim, orayı çıktım.
Ben şu tarafa bir bakacağım.
Hop şöyle hop aha da bitiş çizgisine geldim.
Tamam. Geldin mi?
Geldim.
Helalim var. Gel kankacığım, göremiyorum seni.
Hop kazananlar ora diyor.
Seni göremedim.
Hop bitirdim hocam, kal sen orada ağla zırla.
Heh. Tamam. Gel. Kan kanka sağdan şu ıı, gider borusuna tırman.
Neredesin sen?
Haydi bakayım.
Tamam oğlum, işaret koymuşlar ya oraya.
Evet kocaman işaret var orada. Gel.
Evet.
Buradan nereye? Abo!
Oo bura çok zor he.
Burası kazık. Burada adam bekliyor bizi.
Nerede?
Gel görürsün.
Adam dediğin öğretmenimiz o.
Şey öğretmenimiz pardon. Deli öğretmen.
Hayda, nane yemedik mi biz?
Galiba bak robot hem robota binmiş oğlum bu. Ga aa, abo kanka tükürüklü kağıt atıyoruz.
Vallahi psikopata benziyor. He.
Aa çok iyi. <laughs>
Hocam al. Al hocam. Al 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 al.
Al hocam.
Al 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 al.
Vur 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 vur. Abi canı gidiyor.
Sınav notlarıyla dövüyor bizi. Sen hayırdır?
Sen kimsin oğlum?
He?
Ayrım bu ne fırlatıyor bu bize ya? Bu da bir şey atıyor.
Ne bileyim anlamadım da F P S moduna girmeyeydik bir de. Heh.
E, F P S daha iyi kanka, daha iyi.
Aa F P S dışında vuramıyorsun ki zaten.
Evet vuramıyorsun. Hadi hadi hadi.
Aha.
Ha, öldürdüm ben.
Ben patlattım.
Ben de patlattım. Baba kaçar. Kaç baba.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Bas F'ye kaç. <laughs> Ben gidiyorum kanka, ben kaçıyorum.
Aha sen neredesin? Aa okul otobüsünden mi kaçıyoruz?
Evet ve nice bitirdik.
Bekle geliyorum, bekle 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 bekle.
Gel.
Abo iyice uykum geldi.
Elimizdekini bırakmak lazım.
He.
El bas gaza kanka.
Uah. Otobüsü ben süreyim mi?
Sür bakayım, niye gitmiyor bu?
Ha süremiyoruz, oturacaksın oğlum. Otursana lan.
Ha, tabii biz küçük çocuğuyuz oğlum, biz nasıl süreceğiz?
Yani işte aynen öyle. Sen neredesin?
Ben e, senin arkandayım. Aa, ikimiz de aynı göstermiyor kankacığım.
He ben önden önden gidiyorum. Evet evet evet. Sen arkada duruyorsun bende.
Ve sen bende hiç gözükmüyorsun. Sen o alanın dışında kalmış gibi gözüküyorsun.
İşte bende de öylesin. Allah Allah.
Neyse boş ver. Bitirdik sonuç itibariyle. Güzeldi, eğlenceliydi.
Evet çok eğlendim ben ya.
Ben de çok eğlendim. Baya güzel kaçtık ya adamdan. Adam bizim peşimizi bırakmadı ama Güzel kaçtık.
Aa, Aynen öyle. Ben bir daha bu okula gitmem. Anneme söyleyeceğim başka okula yazdırsın beni.
Vallahi billahi böyle okul mu olur ya? Ama okul zevkliydi, güzeldi kankacığım. Ben sevdim.
Okula zevkli de evet evet evet.
Evet.
Neredesin sen?
Ben şimdi iniyorum okuldan. Şeyde okuldan <laughs> diyorum.
<laughs> Okuldan inme, dolmuştan in.
Arabadan. İşte budur.
Aha. Siren kafa oldum.
Siren kafa. Vallahi. Hadi bakalım, bay bay.